Selamünaleyküm. Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle lezzeti ve kokusuyla insanı mest eden reyhan şerbeti tarifimi paylaşacağım. Bu yaz aylarında buz katıp rahatlatıcı, ferah bir içecek oluyor. Yaz aylarının vazgeçilmez içeceklerinden bir tanesi bence. Hemen yapımına geçelim. Bir demet mor reyhan kullanacağız. Ben reyhanlarımı güzelce temizledim. İyice yıkadım. Yıkamış olduğumuz reyhanlarımızı şöyle genişçe bir tencerem var. Siz istediğiniz kaba ilave edebilirsiniz. Yıkamış olduğum reyhanlarımızı genişçe tenceremizin içerisine ilave ediyoruz. Mutlaka mor reyhan kullanalım ki rengini güzel versin. Yeşil reyhan kullanmıyoruz. Mor reyhan rengini çok güzel veriyor. Ve tenceremizin içerisine bir su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Ve içerisine iki adet kabuk tarçınımızı ilave edelim. dört adet karanfilimizi ilave ediyoruz. Yarım çay kaşığı limon tozumuzu ilave ediyoruz. Bu limon tozu reyhanın rengini vermesi için büyük bir önem taşıyor. Onun için mutlaka limon tozunu kullanalım. Ardından şöyle bir adet limonumuzu içerisine sıkıyoruz, kabuğuyla atıyoruz. Kabuğu da aromasını veriyor, çok güzel oluyor. Bir adet limonumuzu da sıktık ve içerisine ilave ettik. Ve içerisine kaynatmış olduğumuz altı su bardağı kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. Şöyle kaşığımızı da karıştıralım ve tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Reyhanımızı soğumaya bırakıyoruz. Reyhan şerbetimiz soğudu. Kapağımızı kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi rengini çok güzel bırakmış. Tamamen soğuduktan sonra artık reyhan şerbetimizi süzebiliriz. Geniş bir cam kasenin içerisine süzgecimizi koyduk ve tenceremizden süzgecimize reyhan şerbetimizi aktarıyoruz. Rengini görüyorsunuz, çok güzel pes pembe bir rengi oldu. Kapağını açtığındaki bu kokuyu duymanız lazım. Çok güzel, etrafı reyhan kokusu sardı. Daha içmeden bile kokusunda hem ferahlatıcı hem de rahatlatıcı bir etkisi var. Şöyle tamamen akıttıktan sonra şöyle tamamen sıkıyoruz, akıtıyoruz. Bugün sizlere yaz aylarında sizi hem rahatlatacak hem ferahlatacak çok güzel harika bir reyhan şerbeti yaptık. Rengi de görüyorsunuz, çok güzel muhteşem oldu. Şerbetimizi sürahimize aktaralım. Kepçe yardımıyla reyhan şerbetimizi sürahimize aktarıyoruz. Bardaklarımızın içerisine buzlarımızı ilave edelim. Tamamen sunum amaçlı bardaklarımızın kenarlarını limonumuzu ilave ediyoruz. Ve reyhan şerbetlerimizi bardağımıza aktaralım. Çok güzel, harika, yaz aylarında sizi hem rahatlatacak hem ferahlatacak buz gibi reyhan şerbeti yaptık. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek umuduyla takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.